Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel bir sallantılı oya modeli paylaşacağım. Öncesinde yazmamı, iplerimi hepsini size söyleyeceğim. Renk numaralarını yani. Sonrasında ise hep beraber oyanın yapımına geçeceğim. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi öncelikle yazmam Cenk marka, rengi yağ yeşili, kodu da 197. Yine Altın Başak'ta 197 numaralı ipi alıp yazmanızla birebir uydurabilirsiniz. Artık yazmaların kenarlarında renk kodları ve hangi iple uyumlu olduğu yazıyor. Renk kodlarıyla iplerdeki renk kodları aynı. Çok büyük kolaylık gerçekten. Diğer renklerim de bunlar. Bunlarla çiçek yapacağım. Bununla çimen yapacağım ve tığlamayı yaptım. Hemen diğer renklerimi söylüyorum. 639, 41 ve 356. Bu üç rengimle çiçek yapacağım. Dediğim gibi bununla da tığlamamı ve çimeni yapacağım. Tığlamamı göstereyim size. Şöyle bakın. İki zincirle tığladım. Bunun için ayrıyeten bir video çektim. O videoma da bakabilirsiniz. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Oya sandığım tığlama yazarak da benim nasıl bu işlemi yaptığımı öğrenebilirsiniz. Bu işlemi yapmak şart. Bu olmadan üstüne oyayı kuramazsınız. Çünkü yazmalar da kenar olmuyor. Kıvırıyorsunuz, tığlıyorsunuz önce. Hiç bilmeyenler için söylemiş olayım. Hemen tığımı göstereyim. 21 numara tığ kullanıyorum. 22'de kullanabilirsiniz. Oyamızın yapımına geçeceğiz. Şöyle ben birazcık başladım. Şöyle yakınlaştırayım da yazmanın kenarındaki diğer oyalar dikkatinizi dağıtmasın. Şöyle bakın, bir tane çimen yaparak başladım. Sonra çiçeğin kurulacağı zemini yaptım. Sonra 3 tane çimen, çiçek zemini, 3 tane çimen, çiçek zemini, yine 3 tane çimen yapacaktım ki sona geldim. Buraya bir çimen, bir böyle zemin yapacağım ve alt kısmı anlatmış olacağım. Çünkü hep aynı bakın. Bir tane bundan, bir tane de bundan yapmayı öğrendiğinizde olay bitmiş oluyor. O yüzden birer tane göstereceğim şimdi. Çünkü niye vaktimiz kaybolsun. Çok da sona gelmişim ama artık ne yapalım. Şöyle bak göstereyim size kendi başlangıcımda da nereden? Şuradan. Hemen bir tane çimen yapıp başlamışım. Şimdi size şuradan başlıyormuş gibi anlatacağım. Burada bakın ipinizi sabitliyorsunuz. Şimdi beni de ipimi sabitledim ve bir zincir çektim olarak kabul edebilirsiniz. 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum.
Şöyle yan tuttuğunuzda iki tığ battısına denk gelecek şekilde uzunlukta bir örümcek. Tığıma iki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Şurada farklı bir oya var. Beni sürekli takip edenler bilir. Yazmanın dört kenarına da farklı oyalar yapıyorum video amaçlı. Evet, önce tek, sonra çift, çift, çift tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. Buraya da sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, tığımdan kaçtı. Çok sıkı yapıyorum şu an. 6. 6 tane sık iğne yaptım. Yandaki tığ battıya bakın, yan tarafa batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir çektim. Çimenimiz böyle. Başlangıçta bir tane, ortalarda 3 tane yapıyorum. Şimdi şu kısmı göstereceğim. Bu kısım çimenden çok daha kolay. Yine 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Yine tığıma 2 defa doladım ve 1, 2, 3. tığ battısına giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 6 tane zincir çekiyorum. 6 zincirimi girdim, kapattım. 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yandaki tığ battıya batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi tekrardan örümcek çekip şundan 3 tane yapıyoruz. Anlamadığınız yer varsa geri sarabilirsiniz. Bir çimen, bir zemin gösterdim. Böyle devam ediyor. Yazmamızın dört kenarını bu şekilde yapacağız. Ben şöyle sona geldiğim için orada bırakmak zorunda kaldım. Hemen keseyim şuradan. Evet, bakın böyle. Tekrardan söyleyeyim. 3 çimen, bir çiçek zemini. Başlarken yine göstereyim. Ben de bir tane çimenle başladım bakın. Bir çimen, bir çiçek zemini, 3 çimen, bir çiçek zemini, 3 çimen, bir çiçek zemini şeklinde ilerliyor. Önemli olan oyanın üst kısmı. Bu kısmın çok kolay olduğunu düşünüyorum. Yazmamızın ön tarafından doğru yaptık. Şimdi hep beraber üst kısmına geçelim.
Evet, oyamın üst kısmı için renkli ipimi aldım. Tığımı sabitliyorum. Şimdi burada yazmamızın ön yüzündeyiz. Arka tarafı çevirdim. Buradaki 6 zincirlik alanımdan girdim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim ve aynı yere kapatıyorum. 2 zincir çekip yazmamın ön yüzünü çevirdim. Bir defa doladım. Buraya trabzanlar yapıyoruz. Zincirden sonraki ilk trabzanım. Zinciri de trabzandan sayıyorum. 2 tane oldular. 3. Devam ediyorum. İkili trabzanlar yapıyorum. Bakın 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa doladım. 8 tane de bu tarafa yapıyorum. 1, 2, şu ipi de bakın şimdi içe saklayacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8. de 2 zincir çekip kapatıyorum. Bakın 2 zincir çektim, kapattım. Bir de alttaki yeşil yuvama girdim, kapattım. Bakın böyle bir iç kısım oluşturduk. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Yine bakın şöyle tersini çevirdim. 10 tane zincirimi buradaki 5 zincirlik alanıma kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 1. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu da 3. Şimdi tekrardan 10 tane zincir çekip aşağı iniyorum. Bu tarafta ne yaptıysak bu tarafta da aynısı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimi çektim. Alt kısma girdim bakın. Kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyoruz. Şimdi burada sık iğneler yaparak yukarı çıkacağız. Başlıyorum sık iğnelerime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, şöyle 15 yapsak burayı, 13, 15 de olmayacak gibi 13 olsun. Bir tane daha sığar aslında, 14. Hadi bir tane daha yapalım, 15. Evet, buna böyle kendiniz karar verebilirsiniz. Buradaki 5 zincirlik alanıma giriyorum. Bakın girdim. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya trabzanlar yapıyorum şimdi bakın. 2 zincirde trabzan sayınca burası ikinci trabzan oldu. Bir defa doladım. Üçüncü trabzan, bir defa doladım. Dördüncü trabzan bakın. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çevirdim arka tarafı. En baştaki zincirime batıyorum. Kapatıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip ön yüzü çevirdim. Buradaki yuvama 5 zincirimi bakın buraya kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şöyle kaydırayım bir kenara. 2 tane oldular daha. 5 zincir girdim, kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 5 oldu. 2 zincir çekip aynı yuvaya girip kapatıyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum. Yandaki yuvaya geçiyorum. Bir sık iğnesiyle aynı işlemi buraya da yapacağım. 1, 2 zincir, bir defa doladım. 2, 2 çıkardım. Bir defa doladım. İkili trabzan yaptım. 3 tane oldular. Ve dördüncüyü yapıyorum. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Çevirdim arka tarafı. Şöyle en baştaki zincire 5 zincirimi batıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip ön yüzü çevirdim. Aynı yandaki gibi 5 tane minik pıtırcık yapacağız. Birinciyi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. İkinci 5 zincir girdim, kapattım. Üçüncü 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şöyle kaydırıyorum. Girdim, kapattım. Dördüncü 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. Beşinci.
2 zincir çekip yuvama girdim, kapattım. Yandakine de aynı işlemi yapıyoruz. Bakın girdim. 2 zincir çektim, bir defa doladım. İkinci trabzan doladım. Üçüncü ve dördüncü. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çevirdim. Yine ilk zincirin tepesine batıyorum. Kapattım. 5 tane zincir çekiyorum. Döndüm, kapattım şuraya. 5 defa yapıyoruz yine. Girdim, kapattım. 5 zincir girdim, kapattım. 3 oldu. 4 5 zincir girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çekip yuvaya son trabzanımı da yapmış oluyorum. Bakın böyle. Şimdi 15 tane sık iğne yaparak aşağı inmiştik. Yine yukarı çıkmıştık. Aşağı ineceğiz. Bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Yuvama girdim. Yani alttaki yeşil yuvama girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Keseyim hemen. Size şöyle oyamızın bitmişini göstereyim. Ben şimdi diğerlerini de yapacağım. Ütüleyeceğim ve öyle geleceğim. Bakın sallantılı lale diye videonun başında söylemiştim. Şimdi diğerlerini de yapacağım. Böyle. Şuraya yapacağım bir tane de. Bir tane de şuraya yapacağım. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmiş ve ütülenmişi bu şekilde oluyor. Bakın böyle. Aralarda 3 tane çimen yaptım. Böyle sallantılı bir oya oluyor. Güzel, değişik, farklı oldu diye düşünüyorum. Şöyle yakından da göstereyim size. Şu sarıyı birlikte yaptık. Yeşili ve bu turuncuyu da kamera arkasında yaptım. Böyle. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.